Rus iş adamı Alexander Kaminski'nin bin dolar değerinde olan, ayrıca içinde yüklü miktarda döviz bulunduğu belirtilen el çantası yirmi Ekim Salı günü konakladığı beş yıldızlı lüks otelin restoranından çalındı. Ardından da otelin odalarından toplam dört ayrı hırsızlık olayı yaşanması üzerine görevliler durumu polise bildirdi. Marmaris İlçe Emniyet Müdürü Ertan Sarıkaya'nın başında bulunduğu Asayiş ve Terörle Mücadele Büro Amirliği'nde görevli polislerden oluşan on kişilik sivil özel ekip kuruldu. Lüks otelde bulunan altmış güvenlik kamerasının kayıtları incelemeye alındı. Kontrollerde hırsızlığın birer gün arayla otele gelen Şili uyruklu yetmiş iki yaşındaki zanlı ve kırk bir yaşındaki kızı tarafından gerçekleştirildiği belirlendi. Baba ve kızı yirmi sekiz Ekim Çarşamba gecesi gözaltına alındı. Ayrıca baba kızın bavullarıyla Antalya'dan kiraladıkları otomobil emniyete götürüldü. Yapılan aramada iş adamı Kaminski'ye ait çalıntı çanta bulundu. Ancak çantanın içindeki dövizlere ulaşılamadı. Ayrıca aramalarda kapıları açmaya yarayan plastik aparatlar, iki makas, iki tornavida, iki levye, bir çakı, iki el feneri, iki sıvı yapıştırıcı, iki elektrik izolasyon bantı, dört cep telefonu, bir kapı kilit göbeği açmak için aparat, iki buçuk gram esrar maddesi ele geçirildi. Yeminli tercüman, avukat ve Marmaris İlçe Emniyet Müdürü Ertan Sarıkaya eşliğinde sorguları yapılan zanlılar, işlemlerinin ardından sevk edildikleri adliyede tutuklandı. Öte yandan zanlıların önceden İstanbul, İzmir ve Antalya'da da konaklandığı belirlendi. Bu kentlerde zanlıların kaldığı otellerde herhangi bir hırsızlığın olup olmadığı da araştırılmaya başlandı.